FM sohbetlerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Transfer inceleme videolarımızın ikincisiyle sizlerle birlikteyiz. Şimdi introda gördük Kucka'nın bugüne kadar yani 30 yaşına gelene kadar neler yaptığını gördük. Şimdi Football Manager özellikleriyle karşımızda. İlk bakışta size söyleyebileceğim bir şey, hiçbir FM oyuncusu düşünemiyorum ki şu oyuncu benim takımımda olmasın diyecektir. Gerçekten çok kaliteli bir orta saha oyuncusu. Özellikle bu sezon FM 2018'de Trabzonspor bence çok favori bir takım olarak alınabilir. Niçin? Orta sahayı düşünsenize, Okay, Kucka, önünde Yusuf Yazıcı, 3 tane çok yetenekli, 3 tane defansif anlamda da karakterleri olan ve 3 tane de fizikli oyuncu olacak. Gerçekten böyle orta saha bulmak çok zor ama Trabzonspor ve yönetimi bunu bulup getirmiş, bize de sundular. Football Manager oyuncuları olarak da biz bunların teknik direktörlüğünü yapacağız. Şimdi Kucka'ya baktığınız zaman benim en çok gözüme çarpan özelliğini direkt size söyleyeyim. Çok güçlü ve çok dengeli bir oyuncu olması. Bir oyuncunun dengeli olması, yani denge 17. Hani dayanıklılık, güç, evet bunlar her şey olabilir ama dengenin 17 olması gerçekten beni çok cezbetti. Bu da şu anlama geliyor. İkili mücadelelerde ayakta kalma oranı çok yüksek bir futbolcu ki günümüz futbolunda da orta saha oyuncularında bence çok kaliteli bir orta saha olduğunu belli eden bir özellik. Aynı zamanda oyun tercihlerinde bakın, rakip sahaya girer, toplara sert vurur, topa yatarak hamle yapar. Agresiflik, cesaret, çalışkanlık zaten çok yerinde. Orta sahada çalışkan, cesur ve kararlı bir oyuncunun olması Dinamo gibi işini yapabileceği anlamına geliyor. Dayanıklılık da tabii bunları birlikte yaptığımız zaman gerçekten orta sahada Dinamo olacak bir futbolcu. Hız hızlanma 14'e 12, çok fazla düşeceğini zannetmiyorum. Henüz yeni 30 yaşına gelmiş bir futbolcu. Pozisyon alma 14, topsuz alan 14. Yani oyuncuların markajını biraz daha zorlaştıracak şekilde pozisyon alabiliyor. Ve rakipten takım savunmasına döndüğünüz anda toplara müdahalesi çok yerinde olabilir Kucka'nın. Ben bunu bekliyorum. Özel yeteneği 12, yani kötü değil, sürpriz yapabilir. Ön sezisinin yüksek olması, soğukkanlılığının yüksek olması, Pozisyon almasının iyi derecede olması defansif anlamda orta sahamızı çok güçlü seviyeye getirecektir. Uzaktan şut da iyi, sürpriz şutlar çıkartır. Özellikle savaşçı orta saha destek veya iki yönlü orta saha olarak orta sahada oynatırsanız, şu an ben çıldırıyorum. Keşke <laughs> benim futbolcu İstanbulspor kariyerinde bende olsa. Teknik özelliklerine baktığımız zaman vizyon, pas, teknik bunlar çok üst seviye değil. Özellikle vizyonu biraz düşük. Ama tabii biz bu oyuna oyun kurucu olarak kullanmayacağız. Rakibi presleriyle bunaltacak, hava topları hakimiyetiyle, alan bilgisi hakimiyetiyle rakibe pozisyon vermeyecek şekilde kullanmamız lazım zaten bu oyuncuyu. Çok zorda kalırsak oyun kurucu olarak kullanabiliriz ama tabii de birinci önceliğimiz savaşçı orta saha ya da iki yönlü orta saha olarak kullanmaktır. Dribbling fena değil. İlk kontrol, kafa vuruşu, markaj, top kapması çok iyi 15. Bu da daha az kart göreceği anlamına gelebilir. Yani top kapması 8-9 olan bir oyuncunun hamleleri yerinde olmayacağı için veya geç hamle yapacaktır veya yanlış hamle yapacaktır. Kart görme olayını biraz daha fazla çoğaltabiliyor. 15 çok iyi bir rakam. Ben çok yerinde, çok karakterli bir futbolcu olarak gördüm. Özellikle fiziksel özellikleri ve zihinsel özellikleri üst düzey. Geçmişe baktığınız zaman kariyerine basamak basamak yükselterek gitmiş, düşüş yaşamamış. Ben Trabzonspor'a gelmesini bir düşüş olarak kesinlikle görmüyorum. Çünkü Trabzonspor'da belli bir kadro kalitesini yükseltmiş durumda ve bence bu sene ilk 3'ü, ilk 4'ü zorlayabilecek güce, zorlayabilecek kapasiteye sahip bir takım olarak düşünüyorum. Elbette transfer sezonu devam ediyor. Onlar da transfer yapıp daha iyi hale getireceklerdir. Trabzonspor harika bir futbolcu aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten beni heyecanlandıran bir transfer oldu. FM camiasına da hayırlı olsun diyorum. Bence Trabzonspor seneye alınıp kullanılabilecek bir takım. Yeni incelemelerde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoyu hala beğenmediyseniz video bitmek üzere ama videoyu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.